Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte macbook şarj etme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte MagSafe 3 kablosu veya isteğe bağlı 70 voltluk bir USB-C kablosu adaptörü ile MacBook Air'i yaklaşık 30 dakika %50'ye kadar hızlı şarj edebilirsiniz. Yani biliyorsunuz MacBook'u da hızlı şarj özelliği de bulunmaktadır ama siz normal şarj etmek istiyorsanız yapacağınız şey mesela MagSafe 3 kablosunu alıyorsunuz. Bununla birlikte MacBook'unuzu istediğiniz her yerde şarj edebilirsiniz. Sadece şarja takmanız yeterli olacaktır. Belli bir zaman bekliyorsunuz ve MacBook'unuz bu şekilde şarjı dolmaya başlayacaktır. Eğer hızlı şarj özelliğinden de faydalanırsanız çok daha kısa sürede MacBook'unuzu tamamen burada ne diyelim işini halledebilecek. Şarjı da bu sayede 30 dakikada mesela %50'ye, 1 saatte de tamamı dolacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.